Cevap söylediğiniz gibi Allah Azze ve Celle nahnu nezzelne zikre ve nahnu lehu hafızin. Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz. Yani zikri, ey buradan kasıt Kur'an'dır. Allah Azze ve Celle bunu nasıl korumuştur? Aynı dediğiniz gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katipleri vardı. Allah Azze ve Celle dilediği şekilde bunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine yerleştiriyordu. Ve yine söylediğiniz gibi her Ramazan ayında mukabele yapıyordu Cebrail Aleyhisselam'la. En sonki, yani vefat etmeden önceki denk gelen Ramazan ayında iki defa mukabele, yani karşılıklı dinlediler, okudular. Ey Allah Azze ve Celle bize vaat etmiştir ki kıyamete kadar bu kitap korunacaktır. Çünkü bizden önceki semavi kitaplar, Tevrat, İncil veya diğerleri insan taarruzuna, insan sözüne maruz kaldılar. Bu sebeple tahrif söz konusu ve bunu Allah Azze ve Celle yine bize kendisi bildirdi. Ancak bunun böyle bir şeye uğramayacağını, kendi kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in böyle bir taarruza maruz kalmayacağını ve korunacağını bizlere haber verdi. Ve Allah Azze ve Celle bunu koruması nasıl gerçekleşti? Allah Azze ve Celle öyle bir nesil çıkardı ki onlar vahiy ile direkt muhatap oluyorlardı. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la, o da hevadan konuşmayıp onlara Allah'ın kelamını yazdırıyordu. Ve dediğiniz gibi Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra, daha sonra bunların kitap haline getirilmesi Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında, daha sonra Osman radıyallahu anh zamanında da çoğalması ve buralarda da yine aynı şekilde ümmetin icmaı var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, benim bu ümmetim batıl üzerine icma etmez. Bundan kasıt ey o zamanki ashabıydı. Ve günümüze kadar ve kıyamete kadar da, ki mesela ülkemizde bile zamanında Kur'an yasaklandı, insanlar bunları sakladılar, yer altlarına sakladılar. Bu şekilde bir şeye maruz kaldı. Bunu bütün dünyada yapmaya kalksalar, yani Kur'an okuyan karileri engelleseler, yok etmeye çalışsalar bitiremezler. Onun Allah kelamı olduğunu gösteren, korunduğunu gösteren, ey onun kadar ezberlenmiş başka bir kitap yoktur. Başka bir kitap yoktur. 5-6 yaşındaki kimselerin bile ezberleyebildiği. Niye? Çünkü fıtrata uygun. Allah Azze ve Celle'ye ait kelam olduğu, bu hem edebi uslubunda de ortaya çıkan, yani o ifadelerdeki ahenk veyahut kelimelerin bir beşer sözünden öte olması ve buna benzer. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı daha çok sinelerde muhafaza eder. Ashab döneminde de böyleydi ta ki kitaplaşıncaya kadar ve günümüze kadar da böyle devam etmiştir ve kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Yoksa bunun korunması böyle etrafında görünmez askerler olması veyahut efendime söyleyeyim farklı muhafazalar içerisinde olması değil. İnsanların buna ezberlemeleri ve buna bir beşer sözü dahil edememeleridir. Şimdi mesela ben bazen hadis inkarcılarıyla oturup konuşmuşluğum oldu. Adam hadisleri mesela böyle zemmederken ben şunu söylüyorum. Haydi diyorum, şu an bir hadis uydur. Bana bir tane hadis çıkar. Uydur diyorum. Bir tane hadis uyduruyor ve ben ona diyorum ki peki bunun uydurma olduğu şu an biliniyor mu? Bilinir mi? Çünkü hiçbir hadis kitabımızın içine girmeyecek senin şu söylediğin uydurma. Niçin? Çünkü ravisi yok, senet zinciri yok, mesnedi yok, hiçbir şey yok. Sen söyledin, sende kaldı. Şu an istedikleri kadar insanlar hadis uydursunlar. Bu hadisler ehli sünnet tarafından uydurma olduğu bilinir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim için de geçerli bu. Dolayısıyla deminki soruya verdiğim cevapta korunmadı dersek haşa Allah bize dinini eksik gönderdi demiş oluruz. Oysa ki Rabbimiz buyuruyor: "El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine." Bugün sizin üzerinize dinimi tamamladım, nimetimi üzerinize tamamladım ve din olarak sizden İslam'dan razı oldum. Din olarak İslam'dan razı oldum. Dolayısıyla İslam'ın bir ayağı Kur'an-ı Kerim'se o bir ayağı hadistir. Hadislerin korunması Kur'an'ın korunması gibi değildir. Niçin? Çünkü uydurulmuş hadisler vardır. Ancak onlar da bu ümmetin muhafızları tarafından ayıklanmıştır. Mesela Buhari ve Müslim sahihlik şartıyla yazılmıştır dedik. Ancak Ebu Davud'da zayıflar var. Bu zayıflar da ilim ehlimizce alimler, hadis alimleri tarafından tespit edilmiş, sayısı da bildirilmiştir. Tirmizi'de bazı zayıflar var. Onların da sayısı bildirilmiştir ve haber verilmiştir. Nesai'de zayıflar var. Bunlar da bildirilmiştir. Niçin? Çünkü bunlar sahihlik şartıyla yazılmamıştır. O yüzden en önde gelen kitaplar hadis kitaplarından Buhari ve Müslim'dir. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır.